Başlayabilirsin.
Tamam, giriş işini nasıl yapacaktık? Onu konuşmadık. Ben ondan dedim sana ikinci şakı bir yap diye.
Nasıl? İkinci şakımdan sonra mı konuşacağız?
Evet.
Biz aynı anda basmışız ama.
Şaktan önce bir bas, girişi bir ayarlayalım dedim. Oğlum nasıl gireceğimiz şu an belli değil ki. Basement Talk'un ilk bölümüne hoş geldiniz. Ağzımız bozuk mu diyeceğiz, küfür edeceğimizi mi söyleyeceğiz? Onu Bunların
Konuş kanka konuş. Buralar kesiyoruz.
Bir şey diyeyim mi?
hepsini keseceğiz.
Direkt bu girişi vur.
Ne?
Ben çok ikonik bir giriş.
Yakamozu fotoğrafını çekiyoruz. Birebir oturduğumuz yeri buraya çiziyoruz.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Nasıl çizeceğiz lan onu?
İki tane, iki tane bank koyuyoruz
Bankları söküp gelelim amına koyayım.
Abi bak onu düşündük, buraya bank çalalım.
karşılıklı. Bu bir filmde var.
Bunu düşündük abi.
Abi at yarışı oynamak için adama minibüs tutuyorlar ya Kemal Sunal'a.
He tamam. Çiki çiki baba.
Çiziyoruz buraya. Ha, çiziyoruz buraya yakamozu. İki tane bank, bankların üstüne oturuyoruz.
Aynen.
Banka değil.
Çekirdeği de attın yere, çıkışta temizledik. Birayı aldın.
Bank, bank almamız, bank nereden alabiliriz?
Aynı modu yakalayacaksın.
Gördüğün boş sahipsiz bank var mı çalınmaya müsait?
Oğlum altına beton dökmüşler amına koyayım bak.
Belki vardır oğlum eski usulü betonsuz.
Şeydeki bankları sökmüşler. Rumeli Hisarı'ndaki bankları söküp yeni tip bank yapmışlar. Eski banklara benzemiyor. O banklar nereye gitti?
O çok kötü lan.
Aa.
He.
Onları bulsak
Bank çözeriz.
Kayıp bankları mı arayacağız?
Lan size oğlum bir şey soracağım lan. Arka bahçeye mezarlıktan giriş var mı?
Var.
Oğlum Serkan abimin bankını çalalım işte.
Benim bankımda dayılık mı yapıyorsun?
biri bank çalmış, biz de onun bankını mı çalacağız?
Benim bir şeyimi birine vereceğim dersin. Sen de dersin ki Merve'ye götürdüm dersin.
Ama
Merve'ye niye bank götürsün oğlum?
Televizyonu götürdü ya evdeki. <laughs> Serkan abiden habersiz.
götün yerse deneyelim.
Serkan abiden haberler.
Oğlum ne yapacak?
Sana hiçbir şey demiyorum.
Kamera mı taktı? Banka alarmı mı koydu amına koyayım?
Ya oldu ki ağzımdan kaçtı mesela.
Aa sikiyim ağzı o zaman. Niye kaçıyor ağzından?
Baba bank çalmak... Bak bu cümle bu dünyada ilk defa kurulmuş olabilir. Bank çalmak için en yanlış adamı seçtiniz. <laughs>
Sokaktaki banka söksek altlık mı yapmak gerekiyor oraya?
Oğlum bankları değiştirmişler.
Betonun devamını sökeceğiz. Yok oğlum eski usul bak İbn Sina'da yok mudur ya?
Bir tek
Konum verdik az siktir. <laughs> Yok mudur?
<laughs> Ruslar peşimizde.
<laughs> M altmış alayım mı?
Ulan Eko yakalar bizi, İmamoğlu var ya.
M altmış alayım mı?
Bir tek yakamozdaki bankların altında beton var. Çalmayalım diye yapmışlar.
Oğlum o arkadakilerin yerini yönünü değiştirebiliyorduk. Çok mu ağırdı
Çünkü
Oğlum
amına koyayım?
onu buraya geç, onu kaldıramayız.
bir de
Çok göze batarız bir de.
yakamoz çok göz önünde.
Çıkaramayız onu, çok göze
Bir de
Ha bir de
batarız.
baba biz oraya gidiyoruz, orada bize lazım amına koyayım.
ha bir de
<laughs> Bu plaj sandalyesi gibi götür getir yapamayız bunu.
Hayır oğlum alsak yerine yenisini koyar da belediye.
bir Letgo'dan baksana.
Hemen bakıyorum.
Ben baktım öyle bank satılmıyor.
Ama bir şey diyeceğim. Üzerinde de şeyi yazıyor onların.
Belediye mi?
Sarıyer Belediye.
Evet.
Daha ne oğlum?
O zaman çalıntı banka satın.
Es- Lan ne olacak?
Olacak amına.
Esenyurt yazmıyor oğlum.
Boyarız.
Sarıyer yazıyor işte.
Ya kanka yazsın Esenyurt, ne olacak?
Ayrıca
Ne fark eder?
Boyarız amına koyayım ya.
Ya sil Basement Belediyesi yaz amına koyayım.
Aynen öyle boyarız amına koyayım.
ha.
Şimdi bank mı çalıyoruz?
Bence bank çalalım, ben o fikre çok sıcak bakıyorum.
<laughs> Ben sıcak bakıyorum bu dedi o.
Arkadaşlar önce
Ben bu fikre sıcak.
Sen önce U F O'dan biraz uzaklaş.
Abi biz şimdi buranın hem görsel olarak hem de hoşumuza gittiği için hem de üstüne içmeyi sevdiğimiz için buraya bir bank düşünüyoruz değil mi?
Hayır, biz burayı yakamoza çevirmek için bank düşünüyoruz.
Ama biz istediğimiz bankı satın alamıyoruz çünkü istediğimiz banklar sahilde amına koyayım. Belediye bankları.
Yok, biz o kadar para vermedik.
Para da vermeyiz. Hadi siktir et onu. Şimdi ne yapıyoruz abi? Etraftaki banklar. Hangisinin altında beton yok? Bunları düşünüyoruz önce. Bakıyoruz o bankların orası, o ortam işte hangi saatler arasında boş daha az şey falan filan. Bankı sokabileceğimiz bir arabayla gidiyoruz. Bank alıyoruz beş kişi, arabayı atıyoruz, bank alıp buraya geliyoruz.
Şimdi ben şey yapmak istiyorum.
Keşfe çıkmamız lazım.
Zamanında Aleyna Tilki'nin şarkısına parodi çektiğimiz
Dutlu Bahçe.
Dutlu Bahçe. Şu an orası kapalı, kilitli, mühürlü.
çok iyi, daha iyi çalınabilecek başka bir yer aklıma gelmiyor.
Giremeyiz içeri yani.
Emirgan Korusu.
Oğlum bir de oranın karşısında site var.
Saçmalama oğlum.
Sitenin orada hep güvenlikler var.
Konum vermeden konuşun. Konum veriyoruz sürekli yanlış.
Sen de isim veriyorsun Bahattin.
İsim verme Atakan. Oğlum korudan nasıl çalalım ya?
Korudan nasıl alacaksın harbiden?
Oğlum o, o, ama oradaki de masalı bank yani, dörtlü
Oğlum içine
Bir şey
masalı gibi.
araba sokamıyorsun ki.
diyeceğim ya.
Elimizde bankla yürüdüğümüzü düşünsene bütün koruyu.
Lan yok yok biz. Oğlum biz Mehmet abiyle gittik.
<laughs> O yürüyüş parkurunda <laughs> iki kişi.
Bu kırık yaptırıp getireceğim. Bu çok yakıyor.
Oğlum biz çaldık çaldık.
Bu işe zabıta bakıyormuş bu arada. Muhatabımızı da bilelim yani.
Yani yakalanırsak mı?
Var, zabıta tanıdık var.
Tabii. Tamam.
Onlarda var mıdır acaba?
Zabıta tanıdık varsa rica edelim.
Oğlum Yeniköy'de Park ve Bahçeler Müdürlüğü var. Bastık aldık amına.
Konum verme.
Konum verme.
Zaten on tane bank var. Yarın ikisi gittiğinde.
Ya amına koyayım dinletecek miyiz adamlara? Ne amına koyayım?
Adam dinler ya bu basement'taki piçler mi çalmış olabilir acaba diye düşünürlerse ne yapacaksın?
Ya keseriz.
Aa, o parktaki banklar oynamıyor mu lan basket sahasının olduğu? Neron'un oradaki.
Ya abi o kadar o kadar
Aslında hangi bankı çalacağız biliyor musun?
Onlar da betonlu, onlar da betonlu.
Bak bak benim kafamda bir tane bank var. Neron'un yanında Akbank var ya. Onun önünde kırmızı bank. İyi değil mi abi?
Akbank'ın bankı.
Akbank'ın bankını mı çalacağız?
Ha.
Ak kaldı.
<laughs>
Koskoca bankanın adı değişti amına.
O. Ak.
Önündeki bank.
Bankın.
Anasını bizim kafayı kes, ayakkabıdan pantolondan bizi Yeniköy'de her türlü tanırlar.
<laughs>
Değil mi?
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Zaten dönüp dönüp aynı şeyleri giyiyoruz.
Banka soyup zengin olmayan tek insanlar. Çünkü bankını soyuyor.
Bankın bankını çalıyoruz amına koyayım ya. Oy.
Amına koyayım bak Yakamoz'daki banktan nereye geldik? Buraya yakamozu çiziyoruz, buraya da bank koyuyoruz.
Kanka.
Bunları da atıyoruz amına koyayım.
Ama ilerliyor plan.
Akbank'ı da Ank yapıyoruz.
Ak yapıyoruz onu da.
Plan oturuyor yani farkındaysan.
Oturuyor. Sadece çalacak bank lazım.
Sabah.
<laughs> Ekip liderimiz Atakan.
Alıp kalkabilen.
Zaten Sabancı'yı s**tek önümüzde kimse duramaz.
Doğru.
Koç moç oradan yürürüz.
Akbank'tan sonra çalacak bir bank daha bulmamız lazım. Hangi bankanın bankını çalabiliriz?
İkinci.
Garanti olabilir mi?
Garantinin önünde bank var mı?
Bakmam lazım. Ya Yeniköy'de yok.
Yeniköy'dekinde yok.
Konum vermeyin amına koyayım ya.
Oğlum nereden biliyorlar İstinye'de oturdum?
Kanka bir şey soracağım. Çok basit. Niye o kadar uzağa gidiyorsun? Şu, şu parkta bank yok mu amına koyayım?
Ben hiç görmedim. Sen daha iyi biliyorsun. Var. Şu ilk girişte ben kaç kere sigara içtim. Var var var.
Abi
Yere sabit mi o?
Değildi galiba.
Tamam işte bulduk. E, hemen götümüzün dibiymiş amına.
zaten betonu kırmamız gerek.
İş öyle bir noktaya geldi ki sabitse de sökelim ya.
Niye?
Oturamayız.
Büyük değilse vida tutuyor onları.
Niye oturmuyoruz?
Vidayı sökelim.
Niye?
Yani betonu çaldığımız zaman bet- betonu buraya koyamayız.
Betonsuz çalıyoruz oğlum. Beton, betonsuz.
Tamam.
Betonsuz arıyoruz ya.
Ha okey.
Beton yetmez.
Eski tip banklar.
Buluruz ya.
Ya bizim nasıl banka <laughs> ihtiyacımız oldu amına koyayım ya. Tek eksiğimiz bank mıymış bizim amına koyayım?
Yakamozdan dolayı.
Hayır mesela bir bank çalsan nasıl çalarsın?
Oğlum plan yapmadık ki.
Bu şey yapa yapa.
Gidip alacağız geleceğiz. Arabaya yükledik geldik.
Basit bir.
Arabaya bile gerek yok.
Yok işte bu kapı açtı gibi düşün. İşte plan kurguladın.
Var var, arabaya gerek var. Uzağa gideceğiz çünkü.
Abi bir şey çalmanın planını yapalım ya mesela.
Lan bir şey çalınır, suç bize yıkılır ama.
Kanka.
<laughs>
Lan beni de parktan bank çalındı alın bu ipneleri.
Alın. Alın bu işi.
Kadıköy'deki boğayı çalıyorlar amına koyayım. Bir sonraki hafta bizi anlatıyor.
Ali Koç kapıya dayanıyor ama.
Tamam.
Ütopik bir şey bulalım böyle. Ama şey simgesel, anladın mı? Görmeyen adam bile bilsin. Beşiktaş'taki Kartal'ı çaldık.
Evet.
Boğa'yı çaldık.
Bu anın taşaklarına takan hediye.
Boynuzlarını da sana soktuk ama.
Hayır işte bu var ya bak bir hafta, bir hafta sonra bu yaşansa bizi
Biz var ya büyük yarrağı yedik.
Onu diyorum işte.
o taşa
Ben sizi tanımıyorum o zaman ama.
Yayınladık. Biri dinledi. Gitti çaldı.
al.
Sonra dedi ki bunlar böyle bir böyle bir yayın var.
Boğayı çaldı.
Delil yok.
Bastılar bizi.
Delil yok.
Oğlum itiraf ettik amına.
Hayır <laughs> düşünsene.
Hayır, boğa nerede amına koyayım?
Sakladık.
Bu oğlum koskoca boğayı nereye saklayacağım? Ya ihtiyacım vardı diyelim.
Düşün bir de senin yaptığın plan millete kılavuz oluyor.
Öyle, öyle güzel bir şey bulmak lazım.
Heh işte onu diyecektim.
Abi bence biz bir şey çalmayalım. Teoride de çalmayalım.
Oğlum plan yapmıyoruz ki zaten. Yaptığımız plan gece dörtte gideceğiz.
Yani bank dışında bir şey çalmayalım.
Herkes uyurken arabaya koyup geleceğiz. Yani plana bak.
Kız kaçıralım.
Bak çok iyi. O son bölüm olsun.
Ya son bölüm olur zaten. <laughs> Bozdun mu lan kızı? Doğru söyle.
Yok abi seni bekliyorum. Kaşıkçı elmasını çalalım.
Buna şimdi bir söz veriyoruz. Arkadaşlar yasal olarak yasak. Bir şey çalamayız.
Yarram. İmkanlı bir şey kaşıkçı elmasını çalalım diyor. Bank imkanlı bir şey. Elması nasıl çalacak?
Bir kere elmas nerede bilmiyorum.
Şimdi bank imkanlı diye biz çalacağız mı?
Hı.
Gerçekten mi lan?
Akbank'ı çalacağız diye burada konuştuğumuz zaman herhalde kaşıkçı elması çalınamaz.
La oğlum.
Çalındı zaten.
Amına koyayım çalıncağı tutar, o da öyle bir yarrağın altına da giremeyiz amına koyayım.
Ya o çalanlar tanıdıktır.
Ya o da yaşanırsa harbiden bahtımı sikeyim. Ben yatarım baba gibi.
Bir şey diyeyim mi?
Ben de.
Düşünsene o imajla yatıyor. İçeri kaşıkçı elmasını çalmışlar.
Lokum dağıtalım arkadaşlara.
Elmas nerede olabilir? Yahşi Batı izleyen varsa elmas nerede olabilir? Götümüzü yararlar, bakarlar içeri.
Biraz sıkıntı. Ya bizim değersiz şeyler çalmamız lazım. Değeri bizim için önemli.
Evet.
Yani parayla ilgili bir şey olmaması lazım.
Manevi değeri olması lazım.
Anladın mı?
Manevi değeri olması lazım.
Oğlum basket potası çalalım ya.
Evet, bu bir yoksunluk. Gerekli.
Doğru. Ben aldım.
Böyle küçük basketbol topları oluyor ya.
Gürkan aldı eve.
Ben al ben aldım ama kendi evime aldım ben onu ya. <laughs>
Geldi mi o?
Bize bilgisayar lazım. Ben aldım.
Evde duruyor.
Bank bizim evde var da yani evdekiler oturuyor.
Babam içiyor onda.
Yani bize kadar amına koyayım.
Düşünsene eve bir gidiyorum, babam bankta oturmuş içiyor. Evde ama.
Halının üstü çekirdek dolu. <laughs> Annem yine G B T soruyor baba.
Annem tenekeleri topluyor.
Ananı.
<laughs> Bank varsa yanında ne olması lazım? Salıncak. Bizim bir salıncak çalmamız lazım.
Ya bu mantıkta olabilir evet. Mesela spor aletleri.
Üçüncü bölümde de
Arnavut kaldırımı çalalım abi bankların altına.
O zaman buraya bir de taştan kaldırım örelim yere amına koyayım.
Bize aynen anlam.
Üçüncü bölümde de çocuk kaçırıyoruz. <laughs>
Değil mi?
Gel oynasın burada değil mi?
Parktı.
Yani aynen. Böyle gidersin. Dördüncü bölüm pamuk şekerci bulursak onu kaçıralım.
Tam onu diyecektim lan, helal olsun.
Yani ortamı oluşturmamız lazım.
Şey lan şey su.
Şeydeki banklar, Recaizade'nin üstündeki parktaki banklar hareket ediyor.
Parktaki banklar.
O parktaki banklar hiç boş kalmıyor ki. Gece de üstünde yatıyorlar amına koyayım.
Gece üstüne yatmıyorlar oğlum.
Onları da çalalım.
Yanındaki çimenlikte s**ler. O kadar yani. Orada bank kullanılmıyor.
Rica ediyorum konuyu sikişe bağlama yarrak adam.
Bir şey değil mi? Oradaki bankları gerçekten, gerçek için söylüyorum. Çal- onları alabiliriz.
Hadi gidelim alalım abi.
Bankı mı bankları mı? Bize iki bank yeter.
Bize iki tane yeter.
Transporter lazım.
Yok.
<laughs> Bir tane transporter mı çalalım? <laughs>
Hayır, tanıdık transporter olan tanıdığı olan var mı?
Beyler bir tane çekici çalalım. <laughs> Onlarla transporter çalalım.
Arabam bu.
Sonra da onu bank çalmaya götür.
Ama bunları geri bırakalım bankları çalınca.
Ya işimiz bitince arabaları bırakalım evet lütfen. Bank çaldık, araba çalmayalım.
Abi arabayı rica etsek vermezler mi bize?
Banka da rica etsek verebilirler belki.
Bankı vermezler amına koyayım ya.
<laughs> Altıma işeyeceğim.
Oğlum banka alacağız ya, bizim olacak. Arabayı kullanıp geri vereceğiz, o yüzden rica. Bank aldık mı geri vermeyeceğiz.
Transporter kiralayalım.
Bank alırız o parayı amına koyayım belki. <laughs> Ne anlamı kaldı?
<laughs> Taşıma dahil bank.
Abi biz evden birkaç eşya amına koyayım bank çalacağız diye istemeyeceğiz ki transporter'ı.
Ya nakliyeci tutuyorsun, parka götürüyorsun, <laughs> eve götürmek yerine.
Ah. Çok mantıklı.
Adamı da bak adamı da suça dahil ettik.
Ya banko o çalmış oluyor oğlum.
Sus payı vermen lazım.
Aa.
Oğlum öyle bir şey yaparsak banko adam çalmış oluyor.
Şöyle yapalım, her seferinde bir şey çalalım ve bu hep başkasının üstüne yıkılsın.
Olur.
Tam böyle de soğuk.
O zaman bize kurban gerek.
Tam nakliyeci.
Kurbanlar gerek amına koyayım.
Daha üç aylardayız.
Bir bank için bir kurban mı, iki bank için bir kurban mı?
İçinde mi dışında mı? O ne demek lan?
Yani kamyona iki tane sığıyorsa bir kurban.
Kamyona çok sığar.
Üç mü yaptık?
Daha fazla da sığar.
Ama yakamoz ortam iki ya.
Tabii.
Sıkışık oturuyoruz mal gibi ya.
Abi iki tane bank karşılığı.
Şu Sorular çok komik mesela atıyorum. Bir bank için bir kurban mı? Çok saçma bir soru. Ama Feyyaz Yiğit sorusu bu, anladın mı?
Evet.
Komik.
Ya amaç sıfır sermaye ile mi ilerlemek?
Yani
Oğlum buraya
çok az.
O da bir challenge olabilir.
neredeyse sıfır sermayeyle girdik.
Ama yani biz buna para harcadık.
Evet.
Sıfır sermaye değil artık.
Tamam. Bu harcadığımız kadarını bize kazandırsınlar. Sonra sıfırdan devam.
Dinleyiciler şu an bize e, total sekiz yüz lira falan borçlusunuz.
O zaman Twitch'te yayın yapalım, bağış atsınlar amına.
sekiz yüzden fazla borçlular.
bin iki yüz falan.
Ben salladım.
Benim kart borcumu da yazın.
Fatura şey bir de elektrik faturası da gelmedi daha.
Abi gelmezsen olacak elektrik.
<laughs> Elektriği kaça çeviriyoruz hadi.
Devam mı? Ee, bir üst katta kim oturuyor?
Onu da bir yerden.
Aramızda Kürt de var. Bilir yani yol yordan.
Kim?
Oğlum bir üst katta kim oturuyor işte onu sordum.
Ha.
Akraba mı, tanıdık mı?
Yok.
Tamam amına koyayım, çektik oradan bir elektrikçi getirdik.
Bir de onlar yabancı ya. Anlamazlar.
Koymaz.
O yasla gitsin amına.
Hayır. Üst kattan çekmeyeceksin. Şu köşedeki direkten asılacaksın direkt kattan.
E, ooo, ananı sikeyim.
Oğlum profesyonel olmak lazım o iş için amına.
Bir Kürt daha bulalım.
Elektrikçi getireceğiz işte.
<laughs>
Falan hani.
Ananı sikeyim, bana bir araba çalalım o zaman.
Hayır oğlum, onun sebebi şu işte.
Benim ama. Bana da bir ev çalalım.
<laughs> Bak, onun sebebi şu. Yağmur yağdığında lazım olacak diye kaydırak çaldık. Biz mesela parkta bira içerken bankta oturup içiyorduk.
Mesela.
Yağmur yağınca kaydırağa şeyine sığınıyorduk.
Tamam.
Amına koyayım.
Mesela bunun sebebi bu.
Bir okuldan okul sırası çalalım amına koyayım.
Kara tahta daha mantıklı.
Aa,
Kara tahta olur.
Kara tahta.
Okul sırası olur.
Kara tahta kalmadı ki, hepsi akıllı tahta. Akıllı tahta çalalım.
Oğlum işte akıllı
gerek yok.
Tebeşirli dağıtırlar
tahtaları taktılar, kara tahtalar bir yere gitti. Nereye gitti?
Ben biliyorum.
Depoyu bastık.
Yanmıştır oğlum hepsi onların.
Ee, şeye çıktık. Masada bir okul var.
Kara tahta mı var oğlum?
Net. Çok güzel. Hem de bir şey değil mi? Bu duvarı böyle güzel oturur yani kaplar.
İTÜ'den bir tane koysak.
Ha İTÜ. Nerede, nereden peki?
Tamamen de Tamamen dekoratif amaçlı mı?
Yo, yazı yazabiliyorsun.
Çok hoşuma gitti.
Kara tahta okey.
Bir şey değil mi? Samimi söylüyorum, çok yükseldim.
Ben kara tahta...
O zaman tebeşirle şey silgi de çalmak lazım.
O kolay.
Kanka biz bunu çalıyormuşuz gibi falan anlatacağız edeceğiz de Letgo'dan alacağız ama. Yani kara tahta çalamayız amına koyayım.
Oğlum niye çalamayalım ya?
Niye?
Oğlum harbiden çalacak mıyız amına koyayım?
Ben gerçekten çalmam.
Nereden çalacağız?
Oğlum ben götüreceğim sizi. Kartım var.
Benim tanıdıklarım var.
Pardon <laughs> yok bir şey demiyorum.
Beni, <laughs> beni de sok.
Bir şey soracağım.
Zaten zor çıktım amına
Ya bu salak.
Alıp nasıl çıkartacağız içeriden?
koyayım.
Kardeşim bu herif bir kere lazım oldu bize. Mezun olacağı tuttu ya. <laughs>
Evet bak stajımı onaylamadan
Amına on.
Amına kodum, senelerdir mezun olmazsın, şimdi mezun olacağı tuttu.
gitmemiz lazım. Evet şu stajı ben bekleteyim o zaman.
Ben bir yaralı parmağı şey ya.
Oha bir olmuş oğlum saat.
Durduruyor muyuz?
Durduralım sonra devam edelim.
Durduralım mı?
Bir saat yirmi üç dakika olmuş kanka.
Arkadaşlar bu arada bizim konuştuğumuzun hiçbiri gerçek değil. Biz kendi aramızda eğleniyoruz şu an.
Biz kimseden bir şey çalmıyoruz.
Biz kimseye akıl vermiyoruz.
Kimseyi teşvik etmiyoruz.
Kurgu yapmıyoruz.
Kurgu yapıyoruz amına koyayım.
Gerçek bir kurgu yapmıyoruz. Eğlenmek için yapıyoruz.
Bunları ciddiye almayın.
Tamamen hayal ürünü ya.
Hiçbiri gerçek, hiçbiri gerçek değil.
Tamamen ya.
Yani aslına bakarsan yaptığımız şey gerçekten hayal ürünü.